Herkese selamlar. on beş günlük ekstra bir döneme girdiniz, bir tatil. Bunu hem lise sona giden arkadaşlar hem de mezun olan arkadaşlar çok iyi değerlendirmeli. Mezun olan arkadaşlar neden çok iyi değerlendirecek? Çünkü lise sondaki arkadaşlar bu on beş gün çok ekstra bir çalışma içerisine girecekler. E, aradaki farkı e, kapatmak için e, bayağı bir ilerleyecekler. Mezunlar da aradaki farkı aşmak için onların da on beş gün ekstra bir çalışma içerisine girmeleri şart. Şöyle derecelendirmeler yaptık. Bu yazdığım konular A Y T matematikte çıkan konular. Şöyle bir bakın. Hatırlayın. İlk beş soru. Üslü köklü, EBOB, EKOK, EKOK, mutlak değer, asal sayılar, basamak kavramı gibi sorular. Karmaşık sayılar, kümeler, mantık, fonksiyonlar, polinomlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom, ikinci derece denklem, eşitsizlik, parabol, ikinci derece fonksiyonlar, logaritma, diziler, trigonometri, limit, türev, integral ve garip olan geometrik, garip kalmış. Hep üvey evlat muamelesi yapıyoruz geometriye. Geometriyle pek yıldızımız barışmıyor. Şimdi arkadaşlar bu on beş günde yapacağımız şey ne? İki şey var. Ya geriye dönük eksikliklerimizi tamamen gidereceğiz veya eksiliği, eksikliğin yoksa veya ona paralel şekilde şurada trigonometriye kadar gelmiş arkadaşlar çoğunlukta lise sonunda okuyan arkadaşlar. Kimileri limit ve türev konusuna geçti veya türevi bitirmek üzere. İntegrali bitiren hiçbir okul zannederim yok. Buraya kadar gelen arkadaşlar şu limit, türev, integral konusu on tane soru çıkıyor. on soru A Y T matematiğin dörtte biri demek. Bu on soru Nisan-Mayıs aylarına bırakılmaz konunun e, anlatımı veya öğrenmesi. Onun için siz kendiniz dershaneye gidiyorsunuz. Dershanede zaten programlar olacak. Gitmiyorsanız e, videolardan e, konu anlatımlı kitabı açıp limit türevi halledebilirsiniz bu on beş gün içerisinde. Bakın biz zamanında üniversite sınavına girmeden önce bir on beş gün hızlandırılmış dershaneye gitmiştik. Bütün konuları Arap saçı gibi gördük. Matematik bölümünü kazanabilmiştik. E, olmayacak bir şey yok. E, ama şu var, keşke gitmeseydik on beş gün o dershaneye de kendimiz özümseye özümseye çalışsaydık. En büyük problem problemler. Problemlerde derece yapacak arkadaşlarda dahi bir sıkıntı var. Bu on beş günü problemler açısından şu şekilde değerlendirebilirsiniz.
İki tane kitap. on beş gün tamamı yetmeyebilir ama bir kitap yeter. İkinci kitabın yarısını gelebilirsiniz. Problemler konusunu bu on beş gün içerisinde iki kitapla çok rahatlıkla eksiklerinizi e, giderebilir, giderebilirsiniz. Hangi yayın diye sormayın. Bir sürü yayın var. Sadece problemler kitabı alın. Ve e, henüz limit türev integrale gelmeyen arkadaşlar, lise sondaki arkadaşlar için konuşuyorum. E, T Y T denemelerine bu on beş gün içerisinde biraz ağırlık verin. Bol T Y T denemesi çözün. Çünkü bu on beş gün bittikten sonra Şubat ayına girdiğimizde artık Şubat'tan sonra A Y T denemelerine ağırlık vermeniz gerekir. Onun için T Y T'yi mümkün olduğu kadar e, halletmeye çalışın. Mezun olan arkadaşlar da e, A Y T denemelerine bu on beş gün içerisinde e, artık ağırlık vermeye başlasınlar. Zannederim e, mezun arkadaşlar da limit türev integral konularına gelmişlerdir tekrardan başladıkları vakit. E, bu konuları da hızlı bir şekilde tekrar bitirmeniz şart arkadaşlar. Hadi türeve kadar bitirin. Sizin için çok büyük bir e, başarıdır. İntegrali e, ya on günde bitirirsin. Zaten daha önceden görmüştün. E, çalışma saatlerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Onun için bir plan vermeyeceğim size. O planları veren arkadaşlar, veren programlar çok. E, onları herkes kendi durumuna göre ayarlayabilir. Ha, ve de, ne dedik? Geometri arkadaşlar. Derece yapacak arkadaşlardan ricam veya yapan arkadaşlardan ricam, denemelerde kendisini bilir, kendi potansiyelini, seviyesini bilir. A Y T matematikten hep yirmi beşte, yirmi beş nette kalıyordur. yirmi beşin üzerine çıkmıyordur. yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, arada yirmi altı, yirmi iki, yirmi üç. Bu aralarda geziniyor. Bu aralarda gezinmesinin sebebinin çoğu geometri yapmayışlarındandır. Onun için bu arkadaşlar bu on beş gün içerisinde yine ekstra bir iki hafta gibi görüp bunu geometri haftası da yapabilirler bunları. on beş gün içerisinde geometrinin yüzde seksenini halledebilirsin. Çünkü e, A Y T matematikte ve T Y T matematikte de elbette ki sizi kurtaracak olan diğer arkadaşlardan e, sıralama, sıralamalarınızı üst, üst seviyeye çıkaracak olan geometri netleri arkadaşlar. İşte o zaman yirmi beş net değil artık otuzlu netlere rahatlıkla gelebilirsiniz. Sizden ricam bu on beş günü çok iyi değerlendirmeniz. Şimdi biz e, Bu kanalda neler yapıyoruz şu son zamanlarda? Üniversitede çıkmış soruları analiz ediyoruz. Benzerlerini çözüyoruz tabii ki. Kısa konu anlatımları yapıyoruz soru üzerinde. Ve ayrıca bir iki hafta önce neye başlamıştık? Ufak mini denemelere. Örneğin L D T denemesi, logaritma diziler, trigonometri denemesi, kümeler, fonksiyonlar, polinom denemesi gibi iki üç konuyu bir grup yapıp ufak beş soruluk, altı soruluk, yedi soruluk denemeler yapmaya başlamıştık. Bu denemelere devam edeceğiz, ufak denemelere. Konu anlatımları pek yapmıyorum ben. Çok isteyen arkadaşlar oldu. Ama konu anlatımı yapan arkadaşlar çok. Onlardan bakabilirsiniz. Soru üzerinde konu anlatımı yapıyoruz. Bu tarz devam edeceğiz. Ama sizin de farklı istekleriniz varsa, farklı görüşleriniz varsa, Erol Hocam şunu şöyle yapsak daha iyi olur. Şu paket programı yapsak daha iyi olur. Yani bunların üzerine daha değişik şunları da ekleyebilirsek daha iyi olur gibi fikirleriniz varsa bunları yorumlarda yazın, paylaşın. Beraber istişare yapıp daha değişik, sizin yararınıza olan değişik dersler de yapabiliriz. Amacımız size faydalı olmak. Başka bir amacımız yok. Umarım bu on beş günü güzel değerlendirirsiniz. Ee, sanki son on beş gün gibi düşünün. Ee, çok faydası olacaktır. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.